Alıp yine bize kanat gelecek.
Bak, hepsinin gözleri gülüyor. Kızların. Şu bakış.
O bütün hayatını milletine adadı.
Şunun fotoğrafı.
Yıkılan bir enkazdan yıkılmaz bir ev çıkardı. Yılmadı, yorulmadı, sarsılmadı. Mutluydu. Çünkü başarmıştı.
İnsan buradan çıkmak istemiyor.
Şimdi huzurundayız atam. Daha ileri taşımak için senden aldığımız emaneti. Manevi mirasçın olmak için kabul ederek aklın ve ilmin rehberliğini. Senin gözlerinde görebilmek için Cumhuriyeti. Yalnız burada değil, vatanın her karış toprağında dünya döndükçe hayalin yaşayacak. Modern Türkiye Cumhuriyeti senin ilkelerinle aydınlanacak. Sen gözlerini kapasan da milletin ufka senin gözlerine bakacak. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.